Merhabalar, ben çocuk doktoru Erdal Pazar. Süt ve süt ürünleriyle ilgili o mu bu mu değerlendirmesi yapacağız. Hazır mısın Fulya?
Hazırım hocam.
Hadi bekliyorum.
Keçi sütü mü, inek sütü mü?
Keçi sütü hem hazmı daha kolaydır hem de A iki kazein içerdiği için sindirim problemlerine yol açma ihtimali daha düşüktür. O yüzden keçi sütü tercih ederiz.
Çiğ süt mü, pastörize süt mü?
Bu zor bir soru. Şartlara göre değişir. Hastalıkla ilgili ya da hayvanların hastalığı ile ilgili ya da sütün temizliği ile ilgili endişelerimiz varsa ki yaşadığımız ülkede bunun olması gerekiyor. O zaman pastörize sütü tercih etmemiz gerekiyor. Fakat güvenilir, hayvanları hasta olmayan, uygun şartlarda böyle tedarik edebildiğiniz bir sütçünüz varsa alerji, astım gibi hastalıklara karşı koruyucu biyoaktif moleküller de içerdiği için pastörizasyonla birlikte bu moleküller de zarar gördüğü için çiğ sütü tercih etmek daha mantıklı olabilir. Yani ülkemiz şartlarında pastörize süt tercih edilebilir ama imkanınız varsa, güvenilir bir sütçünüz varsa çiğ süt tercih edebilirsiniz.
Günlük süt mü, U H T uzun ömürlü kutu süt mü?
Son kullanma tarihi kısa olan, yakın tarihli olan, cam şişelerde satılan günlük sütleri tercih etmek lazım.
Jersey sütü mü, Holstein sütü mü?
Bu Holstein türü inekler mandıracılıkla beraber birazcık ticarileşmeyle birlikte çok arttı. Geçenlerde belgeselde izledim. sekiz saatte bir süt sağımı yapıyorlar ve her bir sağımda on üç ila on beş litre süt veriyor hayvanlar. Yani günde kırk beş litre kadar süt alıyorsunuz. Yani bayağı bildiğiniz süt fabrikası gibi açıkçası şey yapıyor. Tabii bu hayvanlar tamamen yapay suni besleniyorlar. Stres altına giriyorlar. O yüzden o sütün içerdiği hormon ve büyüme faktörleri biraz daha farklı oluyor. Jersey sütü A iki kazein içerdiği için, hazmı daha kolay olduğu için, bağımlılık yapma ihtimali daha düşük olduğu için Jersey sütü tercih etmekte fayda var.
Tam yağlı süt mü, yarım yağlı süt mü?
Doğal olan tam yağlı süt her zaman için daha tercih edilmesi gerekir.
İnek sütü mü, bitkisel ürünlü sütler mi?
Burada hemen süt ürünleriyle ilgili bir parantez açalım. Normalde çocuklara direkt bardak bardak süt içmeyi önermiyoruz. iki yaşa kadar çocuk eğer anne sütü almıyorsa devam sütü içmesini tavsiye ediyoruz. iki yaşından sonra bu işte inek sütü ya da hayvansal süt tüketebilir. Orada da hatta artık hani bizim gibi fonksiyonel açıdan bakan hekimler sütü çok önermiyorlar. İnek sütü buzağının sütüdür, onun hakkıdır, ona vermek gerekir diye düşünüyoruz. O yüzden bir çocuğun büyüme döneminde süt içmeden de sağlıklı büyüyebileceğini kabul etmek gerekiyor. Sütün kendine karşı evet biraz daha mesafeliyiz ama işte yoğurt gibi, kefir gibi fermente olan süt ürünlerinde herhangi bir sorun yok. Bunları tüketebilir sağlıklı olan çocuklar. Bu anlamda düşünürsek yani inek sütü çok önermiyorum ama sütlü tarifler hazırlarken süt kullanabilirsiniz. Yani direkt bardak bardak içmesine gerek yok ama yaptığınız bazı tariflerin içinde kullanabilirsiniz.
Burada da bitkisel sütleri kullanmak da hazım açısından daha kolaylaştırıcı olabilir. O yüzden bitkisel sütler tercih edilir bana sorarsan.
Tereyağı mı, margarin mi?
Tabii ki tereyağı her zaman için.
Yoğurt mu, kefir mi?
Yoğurt probiyotik olarak bilinir ama yoğurdun içindeki o probiyotikler, canlı bakteriler kalın bağırsağa kadar gidemiyorlar. O yüzden yoğurdu prebiyotik olarak kabul ediyoruz. Fakat kefir tam bir probiyotiktir. Daha çok fazla bol miktarda probiyotik içerir. O yüzden kefir diyeceğim.
Sade kefir mi, aromalı kefir mi?
Her zaman için sade kefir. Burada marketlerden alınan o aromalı kefirlerin içinde hep meyve aromasıyla birlikte şeker de bulunmaktadır. İçindekileri mutlaka kontrol edin. O yüzden sade kefir tercih etmek gerekir. Ama evde kendiniz meyve ile beraber tatlandırabilirsiniz o kefiri.
Ev yoğurdu mu, probiyotik mayalı destek yoğurdu mu?
Probiyotikli yoğurt diyeceğim. Burada bir ters köşe yapacağım size. Burada dediğim gibi, az önce söylediğim gibi evde yaptığımız yoğurtta bazen kontaminasyon da olabiliyor. Onun dışında ve probiyotik içermiyor. Daha çok prebiyotik, yani sindirim sistemi için faydalı ama oradaki canlı bakteriler bizim için tam böyle amaca ulaşmıyor. Ama probiyotikli mayayla yaptığınız yoğurtta ya da hazır marketten aldığınız probiyotikli yoğurtlarda o canlı probiyotikler kalın bağırsaklara kadar gittiği için ev yoğurduna göre bir tık daha faydalıdır.
Beyaz peynir mi, kaşar peyniri mi?
Tuz içeriği biraz daha düşük olduğu için kaşar peyniri tercih edilir. Özellikle de gravyer peyniri veya Kars kaşarı gibi fermente olan, doğal şekilde mayalanan peynirleri tercih etmek çok daha iyi olur.
Labne mi, krem peynir mi?
Labne peynir, krem veya eritme peynirler başka peynirlerin, elde kalmış peynirlerin ya da son kullanma tarihi yakın olan peynirlerin eritilmesiyle birazcık böyle fabrikasyon işlemi alındığı için labne peynir tercih etmekte fayda var. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın.